Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, sosyete kavramı. Sosyete, üst sosyal sınıfın yansıması. Sosyete, toplumun üst kesiminde yer alan, genellikle zengin, etkileyici ve tanınmış kişilerin oluşturduğu bir grup veya tabaka olarak tanımlanır. Bu kavram, genellikle lüks yaşam tarzı, sosyal etkinliklere katılım ve toplumda belirli bir statüye sahip olma ile ilişkilendirilir. Tarihçe ve Köken. Sosyete terimi, Fransızca "société" kelimesinden gelir ve toplum anlamına gelir. Bu terim, ilk olarak 19. yüzyılın ortalarında Fransa'da ortaya çıktı ve daha sonra diğer Avrupa ülkelerine ve dünyanın diğer bölgelerine yayıldı. O dönemde sosyetenin önde gelen üyeleri genellikle soylu veya zengin ailelerden gelirdi ve toplumda belirli bir prestije sahipti. Sosyetenin özellikleri. Sosyetenin belirli özellikleri bulunmaktadır. 1. Zenginlik ve refah. Sosyete üyeleri genellikle yüksek gelire ve refaha sahiptirler. Bu durum, lüks otomobiller, malikaneler, yüksek kaliteli giysiler ve pahalı tatil destinasyonları gibi gösterişli yaşam tarzlarıyla kendini gösterebilir. 2. Toplumsal etki ve ilişkiler. Sosyete üyeleri genellikle toplumda belirli bir etkiye sahiptirler ve politika, iş dünyası veya sanat gibi alanlarda önemli roller üstlenirler. Ayrıca, sosyal etkinliklere katılım ve diğer sosyete üyeleriyle ilişkileri önemlidir. 3. Gösterişli sosyal etkinlikler. Sosyete üyeleri genellikle gösterişli partilere, davetlere ve etkinliklere katılırlar. Bu tür etkinlikler, sosyetenin statüsünü ve prestijini korumak için önemlidir. 4. Moda ve trendlerin belirleyicileri. Sosyete üyeleri genellikle moda ve trendlerin belirleyicileri olarak kabul edilirler. Giyim tarzları, yaşam tarzları ve diğer davranışlarıyla geniş bir kitleye örnek olabilirler. Eleştiriler ve tartışmalar. Sosyete kavramı, bazıları tarafından eleştirilir ve tartışılır. Bazı eleştirmenler, sosyetenin yalnızca zenginlik ve statüye dayalı bir elitizmi teşvik ettiğini ve toplumsal eşitsizliği artırdığını iddia ederler. Ayrıca, sosyetenin yüzeydeki gösterişli yaşam tarzının altında, bazen derin duygusal veya toplumsal sorunlar olduğu da belirtilir. Sonuç olarak, sosyete kavramı, toplumun üst kesiminde yer alan ve genellikle zenginlik, etki ve prestijle ilişkilendirilen bir grup veya tabakayı tanımlar. Ancak, sosyete, tartışmalı bir konudur ve bazıları tarafından eleştirilirken, diğerleri için prestijli bir statünün sembolü olarak kabul edilir. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.